Evet beyefendi, Mudurnu pazarı nasıl bugün?
Bugün Mudurnu pazarı hafta aslında 3 gün tatil var. Yani pansiyonda kalan Bolu'daki öğrencilerin gelmesi lazım ama o kadar bir hareketlilik yok.
Evet, seçim öncesi de
Seçim öncesi bir hareketlilik yok. Zaten pazarlarımız zayıf. Şu anda da zayıf olarak devam ediyor. Ama inşallah düzelecek yani.
Ürün olarak mevsim itibariyle kavun, karpuz, şeftali, çilek getirdik.
Kavun, karpuz yavaş yavaş. Evet, onların zamanı gelmeye başladı.
Evet.
Yani inşallah bundan sonra daha da düzelecek. Daha tatlısı, daha düzgünü gelecek.
Bir karpuz ne kadar geliyor?
Ortalama bir karpuzun kilosu yani 15 liradan satılıyor. Bir tanesi de 30, 130 lira, 120 lira öyle tutuyor. Diğer çilek 40 lira kilosu.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Köyden geldiniz herhalde.
Köyden geldik efendim.
Nasıl pazar?
Şu anda ortam çok fena değilse de iyi idare edecek şekili var.
Evet.
Vatandaş alabiliyor. Vatandaş verebiliyor. Yani şu anda çok mutlu değilse de çok üzgün de değil bu vatandaş.
Bugün ne alıyoruz şimdi?
Bugün aklınıza ne gelirse ondan alıyoruz.
Karpuz almaya mı?
Efendim muşmuladır.
Karpuz tane mi alacağız, kesip de mi alacağız?
Kavun, karpuz. Yok, tane alıyoruz, tane. O kadar da düşürmüyoruz.
Evet.
Tane alıyoruz.
Bayağı 100-200 lira geliyor bir tanesi.
Gelsin. Vatandaş da var. Allah razı olsun, devletimiz veriyor, maaşlarımız yüksek.
Kıyma var.
Hepsi var.
400 lira olmuş diyorlar.
Olsun. Bir tane de 100 bin lira olmuş.
Evet. Alan var yani.
Bir tane de 100 bin lira olmuş.
Alıcı var.
Tabii alıcı da var, verici de var. Sabahleyin sığır pazarında hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Hep satıldı. Teşekkür ederiz.
Evet Mehmet Bey, hayırlı işler. Görüşürüz.
Can Bey, teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Evet.
İnşallah haftaya görüşürüz.
Kalitede önce.
Kalite, bak karpuz da kavun da kalitede önce.
Evet.
Yani adres bırak. Kalitede asla müsamaha etme.
Evet.
Kesinlikle bir numara yani kalitede.
Evet.